Merhabalar, sizi tanıyabilir miyiz?
Merhabalar, ben Doktor Aslı Elif Tanuğur Samancı, BEE'O Propolis firmasının kurucularındanım. Halen de genel müdür olarak görev yapıyorum.
Doğadan ilhamla dediniz ve 12 yıl önce bir yolculuğa çıktınız ve bizi de aslında ülkemizden global bir marka yarattınız. Hikaye nasıl başladı Elif Hanım? Böyle kısaca sizden alabilir miyiz BEE'O?
Tabii ki. Ben aslında gıda yüksek mühendisi olarak arıcılık ve arı ürünleri konusunda uzmanım. Aynı zamanda doktoram var biyolojide bu alanda. Aslında uzun yıllardır hem sektörel hem akademik anlamda arıların bir şekilde içindeyim. Ama beni girişimci yapan olay aslında oğlumda yaşadığım bir bağışıklık sistemi sorunu oldu. İlk oğlum sık sık ateşleniyordu. 11 aylıktan 5 yaşına kadar sürdü ve 5 yaşına geldiğinde bu defa başka bir yan etki baş gösterdi. Çok yoğun antibiyotik kullanmak zorunda kalmıştı çünkü bir çeşit iç kanama baş gösterdi. Bu durum ortaya çıkınca bir doktorumuz dedi ki bağışıklık hücrelerinin sayısını artırmamız gerekiyor. Bağışıklık hücrelerinin sayısı 5 yaşındaki erkek çocuklarının ortalamasının yarısı kadar. Bu sayının artması gerekiyor ki oğlumuz düzelsin. Ben dedim ne yapabilirim hocam? Çünkü zaten her şeyi yapıyorum. Daha yapacak ne var bilemiyorum dedim. O da dedi ki madem arıcılık camiasının içindesin, madem ki arılarla çalışıyorsun, neden propolis arı sütü vermiyorsun diye sordu. Dedim doğrusunu ve kalitelisini, gerçeğini bulamıyorum. O da bana kendin üret diye tavsiye etti. İşte o tavsiye beni bugün buraya getiren tavsiye oldu. İlk olarak oğlum için üretmeye başladığım propolisi daha sonra oğlum da çok faydalarını görünce tüm insanlığa ulaştırmak için girişimcilik yolculuğuma başladım. BEE'O Propolis markası 2013 yılında İTÜ Arı Teknokent'te böylece doğmuş oldu. Kuruculardan biri benim. Biri sevgili eşim arıcılık uzmanı ziraat yüksek mühendisi Taylan Samancı. Bir diğeri de sevgili hocam Profesör Doktor Dilek Boyacıoğlu, İTÜ'den benim kıymetli hocam. Biz zaten üçümüz arıcılık alanında ve arı ürünleri alanında gerçekten bu anlamda dünya anlamında akademik olarak çok dolu ve birikimliyiz. Bu birikimlerimizi, bu deneyimlerimizi de aslında kendi girişimciliğimiz yolculuğuna aktarmış olduk. Böylece ülkemizde yerli olarak Propolis, arı sütü, polen, arı ekmeği, arı zehri üretiyoruz sözleşmeli arıcılık modeliyle 2013 yılından beri ve arıcılarımıza alım garantisi veriyoruz ve temiz bir çevrede üretmelerini sağlıyoruz ve aynı zamanda ürettikleri ürünlere de yine ülkemizin en büyük kalite kontrol ve arı ürünlerinin analizleri konusunda uzman Ar-Ge merkezimizde, BEE'O Propolis Ar-Ge merkezimizde de analizler yapıyoruz. Kalite ve gıda güvenliğine, doğru üretilip üretilmediklerine bakıyoruz. Pestisit ya da veteriner ilacı katıntısı içeriyor mu? Herhangi bir ağır metal içeriyor mu? Ürünler tamamen saf ve doğal mı diye analizlerini de yaptıktan sonra ürünlerimizde kullanıyoruz. Dolayısıyla bu sistemle aslında en yüksek kalitede ve gerçekten içerikleri etkin, yani insanlar kullandığında da üzerinde o sağlık etkilerini, beklediği sağlık etkilerini bulabileceği gerçek, kaliteli, her bir partisi analiz edilmiş ürünleri tüketicilerimize ulaştırıyoruz bu vesileyle.
Artık yurt dışında da varsınız. BEE&YOU olarak çıktınız yurt dışında da. Bu süreç nasıl gidiyor?
Türkiye'de BEE'O markasıyla başladık 12 yıl önce bu yolculuğa. BEE'O Türkiye'de gerçekten güvenilir arı ürünlerinde, Propolis'te ülkemizin markası oldu. Türkiye'nin ilk ve tek yerli inovasyon ödüllü patentli propolisi oldu. Ama aynı yolculuğa Türkiye'den 2 sene sonra Amerika'da ve Avrupa'da da çıktık. Yani ülkemizde yerli olarak arı ürünlerini üretip ihraç etme yolculuğuna, yurt dışında da BEE&YOU markasıyla bu yola çıktık. Dolayısıyla orada da 10 yıllık bir geçmişi var BEE&YOU markasının Amerika'da ve Avrupa'da. Şu an orada da aslında BEE&YOU markasını kullanan tüm tüketicilerimiz son derece memnun. Propolis ürünlerimizden arı sütü, polen, arı ekmeği, arı zehri içeren hem takviye edici gıdalar hem de cilt bakım formülleri üretiyoruz. Hepsi yurt dışında da mevcut ve gerçekten kullananlar çok memnun kaldığı için gelip tekrar tekrar ürünlerimizi alıp ayrıca etraflarına da anlatıyorlar. Dolayısıyla böyle bir ağızdan ağza yayılarak aslında yurt dışında da ciddi bir markalaşma süreci meydana geldi.
Yayılarak memnuniyet.
Ve Anadolu arı ürünleri, özellikle de Anadolu propolisinin farkı ve faydaları anlaşıldı. Tabii ki halen bu yolculuk devam ediyor. Çünkü ihracat yolculuğu bir proje gibi düşünün. Uzun bir yol, uzun bir yolculuk ve her farklı dilde, hani sadece İngilizce'de değil, Almanca'da, Fransızca'da, İtalyanca'da, İspanyolca'da, Korece'de, Japonca'da, her farklı dilde o ülkeye Anadolu'nun değerli arı ürünlerini, ürünlerimizi, BEE&YOU markasını, propolis'i anlatmamız gerekiyor. Dolayısıyla bunu anlattığımız zaman Propolis'ten, arılardan şifa bekleyen herkes ürünlerimize ulaşıyor ve orada da markalaşma gerçekleşiyor. Özellikle sertifikasyonlar burada çok önemli. Yani ihracat yolculuğunda en önemli şey tesisinizin, altyapınızın, Ar-Ge ve know-how'ınızın güçlü olması. Bizim 10.500 metrekarelik Avrupa'nın en büyüğü olan tesisimiz şu anda İstanbul'da. Arı ürünleri tesisimiz, Ar-Ge merkezimiz, 200 çalışanımız, Uzmanlarımız, benim dışımda, eşim dışında birçok uzmanımız var. 50 farklı alandan uzman arkadaşımız var. Diyetisyen, gıda mühendisi, biyoloji, ziraat mühendisliği, farmakoloji, eczacılık, dermatoloji gibi. Ve ayrıca üniversite sanayi işbirlikleri de yapıyoruz ve ürünlerimizin insan sağlığı üzerine etkilerini klinik çalışmalarla da ortaya koyuyoruz. Dolayısıyla bütün bu bilgiler, çalışmalar ve tesisimizin sertifikaları GMP, BRC, IFS, ISO 9000, ISO 22000, sürdürülebilirlik sertifikalarımız, karbon emisyonlarımızı, su emisyonlarımızı ölçüp bunları raporluyoruz. Sıfır atık tesis olmamız, sözleşmeli arıcılık modelimiz, yani kovandan sofraya %100 izlenebilirlik sağlamamız, arıcılarımıza eğitim, alım garantisi, malzeme vermemiz ve arıcılarımızın da temiz bir çevrede üretip tesisimize göndermesi. Böylece hem ürün güvenliğini hem kaliteyi garanti ediyoruz. Hem üçüncü partiler tarafından bu süreçler sertifikalandırılmış oluyor ve böylece global pazarda da gerçekten güçlü bir oyuncu olabiliyoruz. Bütün bu hem ekip hem kalite ve gıda güvenliği uygulamaları ihracatımızda çok çok önemli rol oynuyor. Bunun üzerine de markalaşma ve tüketici memnuniyeti eklenince aslında Anadolu'muzun bu kıymetli ürünlerinin dünya markası olmaması için hiçbir neden yok. O yolculuğa da emin adımlarla devam ediyoruz.
O zaman yolunuz açık olsun diyorum. Çok teşekkürler bu değerli bilgiler için.
Sağ olun.